Şeyh diye bir tabir kullanmadım. Bunun hiçbir kaydını kuyduğunu bulamazlar. Benim her şeyim kayıtlı. O Hasan Efendi şeyh değil manasına gelmiyor.
Şeyh diye bir tabir kullanmadım. Bunun hiçbir kaydını kuyduğunu bulamazlar.
O Hasan Efendi şeyh değil manasına gelmiyor. Biz Mahmud Efendi Hazretleri'nin müridiyiz. E, ona devam ediyoruz. Şeyhimiz Mahmud Efendi Hazretleri'dir. Bu kadarını söyleyeyim. Hasan Efendi büyüğümüzdür.
Anladım.
Bizim nezdimizde bütün vekillerin başıdır. Başımızın tacıdır. Elini öperiz, ayağını öperiz.
Ya bu demek oluyor ki şeyhliğini e, kabul etmiyorum.
E, hayır ama biz Mahmud Efendi'den duyduğumuz deliller var.
Yok, anlıyorum.
Ben bu Hasan Efendi el yazısı da bizde. E, Mahmud Efendi'nin yazdırdığı el yazısında vekil yazıyor. Mahmud Efendi halifem yok diyor. Sesi var, onu da yayınlayacağız. Bunlar varken onlarca şahidin sesini yayınlayacağız. Ben kimseyi bırakmadım derken ben şimdi e, şeyh dediğim anda Mahmud Efendi'ye iftira atmış olurum. Elimdeki verilere göre. Ee, bunu beyan ettikten sonra şimdi bana diyorlar ki sen diyorlar Bursa'daki bir sohbetinde e, halife dedin. Bir de yazdığım bir kağıt var. E, onu İsmail Hazretleri paylaştı. Tek halifesidir dedin diyorlar. Bunun cevabını vermek zorundayım. Bu yirmi ay zarfında dediler ki bunların da uydurmanın bunlarda sınırı limiti yok. Dediler ki e, şeyhim dedi. Ben şeyhim demedim. C N N'de derler benim şeyhim değil çünkü benim şeyhim Efendi Hazretleri dedim. Şeyhim tabiri hiç yok bir defa. Onlar şeyh diyorlarsa hani biz şeyh diye, diyeceğiz kağıda yazarken dediler. Ben rabıtayı garantiye almak için onlar şeyh diyorsalar desinler dedim. Ne diyeyim yani şimdi orada? Ben şeyhim diye şeyh diye bir tabir kullanmadım. Bunun hiçbir kaydını kuyduğunu bulamazlar. Benim her şeyim kayıtlı. Halife meselesinde e, iki yerde vakı olmuş. Biri Bursa'daki sohbette, biri de onlarla yine anlaşalım diye, rabıtayı durduralım diye, her bölge başkanları her yer bozmaya başladı, kadınları topladılar, bozuyorlar. Efendim rabıtası nasıl muhafaza ederim diye irka inan demek, e, ipi biraz sarkıtmak, uzun bırakmak yani. Pay. Böyle bir şey yaptım. Hanımefendiden duymuş biri olarak bunu tabii halife demem yanlış oldu. Bundan dolayı Allah'tan af diledim. Efendimiz'in ruhaniyetten özür diledim. Bursa'daki sohbetten o cümleleri kaldırdım, sildirdim, epey de oldu yani. Yeni de konuşmuyorum bunu. Ondan sonra o kağıdı da sitemden çektim. Zaten bunlar da perva kalmayınca, her işi alenen yapmaya başlayınca bunlarla zaten anlaşacak hal yok. Şura murada çağıran yok. Şey. Ben şimdi e, şeyh dediğim anda Mahmud Efendi'ye iftira atmış olurum. Elimdeki verilere göre. Şeyh diye bir tabir kullanmadım. Bunun hiçbir kaydını kuyduğunu bulamazlar. Benim her şeyim kayıtlı. O Hasan Efendi şeyh değil manasına gelmiyor. Şeyh diye bir tabir kullanmadım. Bunun hiçbir kaydını kuyduğunu bulamazlar. Benim her şeyim kayıtlı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.